Sahne alabilirim Deniz. Teşekkürler. Duyduğuma göre çok bonkör davranmışsınız. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi size ufak bir sürprizim var. Murat, kardeşim. Yaz'la beraber sahneye gelir misin lütfen?
Hadi. Çocuklar için.
Kemal Bey, inşallah bildiğim bir şarkıdır. Nasıl söyleyeceğim?
Çok sevdiğim bir şarkı.
Nereden bileceksiniz?
Murat'ım, hadi kırma bizi, bir keman çal da dinleyelim.
Tabii kardeşim, hem sizin için hem çocuklar için seve seve çalarım.
İhtilal.
Hazırlandık, düştük yola. Gidiyoruz dünyadan uzak. Yıldız yüklenmiş bir bulut. Umut yağıyor toprağa. Akça pakça çiçekler, başımızda haleler, dualar her yerdeler. Uzun zamandır yorgundum, yüzüm kireç solgundu. Sen öptün de kurtuldum. İyi ki o kuyuya indim, iyi ki o şiiri sevdim, iyi ki o sınırı aştım, iyi ki kokuna bulaştım, iyi ki bana bunu yaptın. Sana şunu anlatmam lazım, ihtilalinden önce yalnızlığa hayrandım. İyi ki o kuyuya indim, iyi ki o şiiri sevdim, iyi ki o sınırı aştım, İyi ki kokuna bulaştım, iyi ki bana bunu yaptın. Sana şunu anlatmam lazım, ihtilalinden önce yalnızlığa hayrandım.
Sinan.
Sinan?
Ne oldu Yaz?
Sinan burada.
Sinan kim?
Klipte yüzümü kullanan hain.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel buraya gel.
Deniz, Deniz hemen kalk sahneye, ortamı toparla.
Gel lan buraya.
Ay.
Allah Allah. Hah, geliyor mu herkes? Ay bittim vallahi bittim ya. Oh. Ay istirham ederim. Artık bitti deyin. Çünkü ben gerçekten bittim yani. Hırsız var! Hırsız! Gel lan buraya! Gel lan buraya! Hırsız!
Gel lan buraya.
Ya sen dur, bundan sonrası tehlikeli olabilir.
Ay ne tehlikesi be? Ben tehlikeliyim asıl. Ama koşamıyorum.
Çekil, hırsız var, çekil.
Sema! Sema tut şunu.
Altınlarım gitti be, altınlarım hırsız.
Sema! Vur, vur kızım. Sema tut, tut.
Sen kimin adamısın oğlum ha? Kimin adamısın lan sen?
Aa! Anne!
Gülbeyaz.
Anne!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.